Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güneşli bir Giresun gününden bugün sizlerle birlikte tavuklarımıza yemlik yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, şimdi bugün dedik ki böyle bir şey olsun. Tavuklara bir yemlik yapalım. Hem bunu çekelim. Yapmak isteyenler olursa da nasıl yaptığımızı görsünler. Onlar da kendi tavuklarına yapsınlar diye. Şimdi benim elimde fazladan eski kullanmadığım kovanlar vardı. Arı almıştık. Arılar öldü. Kovanları bize kaldı. Ee, kullanmıyorum kovanları artık. Eskidiler de. Şimdi kovan var. Kovanın kapağı var. Ee, fazladan yine kovan kapağı var. Bu da kovanın alt katının şeyi var arkadaşlar. Alt tabanı. Başka üstüne koyduğumuz suntası var. Bunları kullanaraktan bir yemlik yapacağız. Keser çivi ihtiyacımız olan e, bir tane de hızarlı motor olduğu zaman bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Başlayalım yapmaya. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi kovanımızın kapağın alt tarafının bir tarafını böyle e, sökeceğiz. Evet. Burayı söktükten sonra bu kap kovanın üstü rahatlıkla buraya girdiği zaman şimdi şurayı ayarlayacağım. Şurayı bir ayarlayayım. Çivi yardımıyla çizeceğiz böyle. Evet, burayı keselim. Buraları aldık. Buraları aldıktan sonra izleyelim. Burayı göz kararı ayarlayıp Bunu buraya montalıyoruz arkadaşlar. İki adet beş onu aldık, kestik arkadaşlar bunun kovanın iç genişliği şeklinde. Böyle biri böyle, birinde böyle montalayacağız. Sonra üstüne tahtayı koyacağız. Hadi biz montalayalım. Şimdi kapattı mı? Evet. Bunun montajını da tamamladık. Şimdi alt tabakanın montajında sıra. Bunu da buraya montalayacağız. Montalamadan önce alt kısmını şöyle çapraz bir şekilde hızarla alırsanız kestik burayı, böyle eğim verdik. Böyle koyduğumuz zaman yine bir diklik kazandı ve akıntının ağzı açılmış oldu. Şimdi bunu şöyle bir parça ayarlayayım. Evet, parçayı da bulduk. Parçanın da çivileme işlemini yapalım. Ona da iki çivi atalım. Yerinden sallanmasın. Evet, süper oldu. İnşallah güzel olacak. Şimdi şöyle şurayı üst kapak kapanması için yatay bir şekilde burayı da yatay bir şekilde aldık. Tekrar içindeki pislikleri bir dökelim. Şimdi kapağını şöyle bir kapak ayarladım. Kapattığımızda Evet. Yemi doldurduktan sonra arkadaşlar kapağı kapatıyoruz. Oradan akan yem buraya inecek. Tavuklar gelecek, yemlerini yiyecekler. Gördüğünüz gibi bir kovandan arkadaşlar tavuklarımıza güzel bir yemlik yaptık. Yem bittiği zaman zaten buradan akıntı kesilecek. Burada yem bitmiş olacak. Tekrar böyle açıp buraya yemi doldurabileceğiz arkadaşlar. Burası açık kalsın. Buranın bize hiçbir zararı yok. Evet, şimdi gidelim. Yemi koyalım. İçine bakalım. Biz kümese bunu taşıyalım arkadaşlar. Tavuklarımıza yeni yemliklerinde yemleri vereceğiz. Bakalım nasıl, beğenecekler mi? Yeni sistemi hoşlarına gidecek mi yoksa? Evet, böyle doldurduk. Belli bir kısmı aktı. Gördüğünüz böyle buradan boşaldıkça yem buraya dolacak. Hayvanlar da buradan yemlerini yiyecekler arkadaşlar. Böyle bir sistem düşündüm. Böyle bir sistem yaptım. Biraz daha normal buğdayımızdan. Bir tane tavuk dışarı kaçtı, evet. Şöyle. Kapağını da kapatıyoruz dostlar. Üstünden yemesinler diye kapattık. Buraya böyle koyduk. Bakalım tavuklar nasıl yiyecekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuklar hemen alıştılar bu sisteme. Yemeye başladılar. Bir kovandan sizler de yapabilirsiniz. Gayet basit bir yöntem. Basit, basit bir işlem arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Kapımızı kapattık. Tavuklarımız yemlerini yesinler. Kedimiz mama istiyor. Hadi gidelim biz de kedimize mama verelim.
Gel. Kedimizin mamasını da verdik. Bir tane de yavrusu var bu kedimizin. O da buralardaydı. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Tavuklarımıza bir kovandan nasıl yemlik yaparız onu sizlerle paylaştık. Kendimiz de yaptık. İhtiyacımız olan bir şeyi kendi imkanlarımızla, elimizdeki malzemelerle karşıladık. Kendimize bir yemlik yaptık arkadaşlar. Tavuklarımız bu sistemi de hoşlarına gitti. Hemen alıştılar. Sizler de bu sistemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kovan olmayan arkadaşlar tahtadan da aynı şekilde kovan yapabilir. Gördüğünüz gibi küçük kedimiz de geldi. O da mamasını annesiyle beraber yiyecek. Annesi ona yedirmiyor. Ona da şöyle ayrı bir kabda bir biraz daha mama vereyim. O da yesin. Ben bunlara mama alıyorum arkadaşlar. Veriyorum. Evden de arta kalan yemeklerden yine tabii ki veriyoruz. Sadece mamayla olmuyor. Sabahları da süt veriyoruz. Öğlen de mama veriyorum. Akşamları yine süt ve yemek artıklarından veriyoruz arkadaşlar. Onları da besliyoruz. Hayvanları da unutmuyoruz tabii. Evet arkadaşlar. Yaptık. Siz de gördünüz. Eğer hoşunuza gittiyse siz de yapabilirsiniz dedik. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.